Babatorik.
2014 Dünya Kupası'nda D grubunda İtalya, Uruguay gibi güçlü rakiplerle birlikte Costa Rica ile de eşleşmiş olan İngiltere Danimarka'yı konuk ediyor. Hazırlık maçında Dünya Kupası öncesinde birçok takım gibi onlar da hazırlık maçı yapıyorlar. İngiltere ile ilgili biliyorsunuz en önemli şey yani hayal kırıklığı yaratmaları. 1966 yani kendi ülkelerindeki Dünya Kupası'nın ardından bir türlü istenilen seviyelere gelememiş bir ülke söz konusu ve hani ligin kalitesini milli takımlar düzeyinde bir türlü alamadığımız, göremediğimiz ülkelerden bir tanesi. Jenerasyon açısından da çok parlak bir jenerasyona gittiklerini söyleyemem İngiltere'ye. Ama ellerinden geleni yapmak isteyeceklerdir ve hani bu hazırlık maçları da biraz bütün bu Dünya Kupası'nın provası şeklinde ciddi maçlar olacak. Çünkü biliyorsunuz artık çok fazla bir zaman kalmadı. Birkaç ay kaldı önümüzde Dünya Kupası öncesinde. O yüzden hani her maç bence belli bir ciddiyette oynanıyor. Belli şeyler ortaya konuyor. Bu da bu maçlardan bir tanesi. Hani rakiple ilgili Danimarka neye tekabül ediyor? Biraz Uruguay'ın buradaki yansıması mı? Hani grup çünkü genelde böyle yapılır. Hani Dünya Kupası'nda gruplarda oynayacağınız takımlarla ilgili biraz daha böyle yakın futbol ülkeleri tercih edilir. Böyle bir tercih mi? Pek bana şey gelmiyor ama bakacağız. Maçla ilgili düşüncem bahis anlamında karşılıklı gol var şeklinde 1.70'lik bir oran var. İngiltere'nin favori olduğunu düşünüyorum ve hani burada 1.70'lik orana karşılıklı gol var'a yönelip sizlere de bunu tavsiye edeceğim.